Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni Trident A yirmi dört akıllı cep telefonu incelemesini gerçekleştireceğiz. Telefonun önce tasarımından bahsedelim. Boyut olarak yüksekliği yüz elli sekiz nokta yedi milimetre, genişliği yetmiş dört nokta dokuz milimetre, kalınlığı sekiz nokta beş milimetre, ağırlığı iki yüz on iki gram. İdeal ölçülere sahip, ayrıca elde tutuşu da oldukça rahat. Genel tasarıma baktığımızda telefonumuzun sağ tarafında power butonu, hemen üst tarafında ses kontrol butonları yerleştirilmiş. Sol tarafında sim kart ve micro S D kart kızağı slotu. Telefonun alt kısmına baktığımızda hoparlör, Type-C girişi ve üç buçuk milimetre kulaklık girişi yerleştirilmiş. Arkasında ise sol üst köşeye büyük L şeklinde yerleştirilmiş kameraları bulunuyor. Biraz aşağı orta kısmında ise parmak izi sensörü bulunuyor. Ayrıca cihazımızda çift sim kart desteği de mevcut. Bunu da belirtmekte fayda var. altı nokta üç inç büyüklüğünde bin seksen iki bin üç yüz kırk Full H D Plus çözünürlük sağlıyor. üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğu sunuyor. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen yedi nokta üç. Kamera kısmına gelecek olursak telefonun arkasında dört, önde bir olmak üzere toplam beş kamerası var. Ana kamerası on altı megapiksel f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Geriye kalan kameralardan ikincisi on altı megapiksel ekstra geniş açı sunuyor. Üçüncü kamera beş megapiksel makro kamera ve son olarak dördüncü kamera ise beş megapiksel derinlik algısı görevinde bulunuyor. Dörtlü kamerası gece modu deneyimini başka bir seviyeye taşıyarak ultra netlik zayıf aydınlatılmış olan koşullarda bile size net ve parlak görüntüler sunuyor. Makro kamerası ile iki santimetreden çok yakın çekimler yapabiliyorsunuz. Ön kamerasına bakacak olursak önde on altı megapiksel bir selfie kamerası mevcut. Selfie kamerasında yapay zeka iyileştirme gibi özelliklerini de lensinde barındırdığını söylemeden geçmeyelim. RAM ve depolama kısmından da bahsedecek olursak telefonda dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili depolaması mevcut, fakat size bu depolama alanı yetmiyorsa ek iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla genişletebiliyorsunuz. İşletim sistemi Android on ile geliyor ve MediaTek Helio P yirmi üç işlemcisinden de güç alıyor. dört bin yüz elli miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Bu sayede de uzun kullanım sağlıyor. Siz de son model akıllı bir cep telefonu sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.